Kolay gelsin, merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz.
Beyaz eskitme bir şeyler bakıyorum.
Ahşap mı bakıyorsunuz, plastik mi?
Çerçeveleriniz çok güzel.
Sağ olun. Öyledir.
Şu da olabilir aslında.
Ee, siz bunu nerede, ne için kullanacaksınız?
Resim koyacağım, kendi tablomu. Beyaz ağırlıklı bir şey. Yeşil var bir de.
Ahşap mı düşünüyorsunuz?
Şu ne kadar mesela?
Ee, ölçüye göre değişiyor o. Siz öğrenci misiniz?
Evet, Güzel Sanatlar Fakültesinde okuyorum, resim bölümünde. Satarken çerçeveli iyi oluyor.
Tabii. Çerçeve önemli.
Önemli.
Ee, size uygun bir fiyat yaparım. Yeter ki siz seçin, beğenin. Demek hem öğrencisiniz hem de çalışıyorsunuz ha?
Evet, müzisyenim aynı zamanda. Müzik grubumuz var. Haftada iki gün program yapıyoruz bir barda. Oradan da bir şeyler kazanıyoruz.
Evet.
Şu ne kadar mesela? elliye yetmiş olacak.
Şu mu?
Hı hı.
Bakalım fiyatlarını. Bu yakınlarda mı var?
Efendim?
Bu yakınlarda mı çalışıyorsunuz demek istiyorum?
Evet evet, yakın. Eski sinemanın karşı sokağında. Bu akşam saat onda programımız var. Dinlemek isterseniz bekleriz.
Yok, bizden geçti o. Ee, ben bunun fiyatını çıkardım. Ahşap olduğu için altmış sekiz lira tutuyor. Ama size altmış lira, elli lira, size elli lira.
Anladım. Şöyle yapsak, ben resmi getirsem, böyle karar veremedim de.
Hay hay, nasıl isterseniz.
Tamam, hoşça kalın o zaman. Ben yine geleceğim.
Güle güle efendim.
Akşam gelirseniz beklerim.
Bakalım, bakalım. Bakar mısınız? Bir viski rica edeceğim.
Yaşayanlar ses versin.
Transport, hall de gare, le voyage qui passe. Tu te retournes en vitesse ultime, direction qui t'emmène au nord. Tu rejoins le quai, tu portes une A, tu croises une femme, tu lui places à la tête. Vengeance, hein? Violence du soir. Tu vois le jour dans le noir. Tu vois le jour dans le noir. Tu vois le jour dans le noir. Transport, hall de gare, le voyage qui passe. Tu te retournes en vitesse ultime, direction qui t'emmène au nord. Tu rejoins le quai, tu portes une A, tu croises une femme, tu lui places à la tête. Vengeance, hein? Violence du soir. Tu vois le jour dans le noir. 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 Orient Express. Tu vois le jour dans le noir. Transport hall de gare. Tu rejoins le quai, tu portes une A, tu croises une femme.
Ne oluyor?
Ne ne oluyor?
Hayır, ne oluyor, ne oluyor?
E sana ne oluyor?
Ne oluyor?
Size ne oluyor ya?
Beyler. Ne oluyor? Bir sorun mu var?
Yok birader.
Size bak ya.
Ya gelmişsiniz. Ayağınıza sağlık. Nasıl, beğendiniz mi programı?
Ya çok güzel, çok eğlendim.
Süper. Beğendiğinize çok sevindik. Biz şimdi başka mekana geçiyoruz. Eğlendirdiğimiz yeter. Biraz da biz eğlenelim.
Nereye gidiyorsunuz?
Sokağın sonunda köşedeki bara. Gelirseniz görüşürüz.
Bizden geçti geçti bizden. Birader! Şu ben hesabı şey.
yüz seksen.
Pardon?
yüz seksen, yüz seksen.
yüz seksen. Ne iş, ne içtim ben bu kadar?
Altı viski içmişsin bak, hesap burada.
Üstü kalsın. İyi günler.
Yedin bitirdin kızı be.
Ne diyorsun sen ya?
Diyoruz anam bir şeyler. Hayırdır, ne oluyor?
Derdin ne kardeşim senin? Basket işine ya.
Sana daha önce basan olmamış herhalde ha?
Ne diyorsun oğlum?
Yapmayın, durun lütfen.
Ne demek ne diyorsun lan?
Ne
Oğlum bana bak.
Lan oğlum.
yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar çok ayıp yani.
Oğlum semte geliyorsunuz, karı kız atıyorsunuz.
Ne oluyor lan?
Lütfen durun.
Memleketin ahlak bekçisi siz misiniz lan? İyi misin?
İyiyim.
Ne demek basket lan? Sana daha önce basan olmamış herhalde ha? Ne demek ne diyorsun lan?
Gidelim lütfen.
Öyle semtte falan böyle karı kız öpmeler.
Yapmayın. Ne yapıyorsun sen?
Oğlum semte yitirdiniz lan.
Lan oğlum kes, siktir git.
Ne diyorsunuz siz ya?
Ne demek siktir git lan yavşak? Sen kime siktir git diyorsun?
Ne yaptığının farkında mısın? Yapmayın arkadaşlar, yapmayın
Bana bak, gel buraya gel. Gel lan buraya.
Ne oluyor lan?
lütfen bak. Yapmayın ya, ne yapıyorsunuz?
Oğlum kimsiniz lan siz? Ne hale getirdiniz lan beni?
Hale git.
Bana bak bana.
Ne diyorsun sen ya?
Ne demek ne diyorsun?
Transport, hall de gare, le voyage qui passe. Tu te retournes en vitesse ultime, direction qui t'emmène au nord. Tu rejoins le quai, tu portes une arme, tu croises une femme, tu lui perces la tête. Vengeance, haine, violence du soir. Tu vois le jour dans le noir. Tu vois le jour dans le noir.